Süper Ay görüntüsü. Türkiye'nin farklı yerlerinde kanlı ay tutulması gerçekleşti. Ve Van'da çekilen bu görüntüde kadraja bir de insanlar da girince bambaşka bir görüntü ortaya çıktı. Kartpostallık görüntüler ortaya çıktı. Ayın normalden daha büyük, bu şekilde devam etsin, daha büyük ve parlak göründüğü ender gök olaylarından biliniyor. Süper çiçek kanlı ay olarak nitelendiriliyor. Farklı bölgelerde çok dikkat çekti büyüklüğüyle ve vatandaşlar da, meraklılar da fotoğraflamaya çalıştılar bu güzel anları. Van'da özellikle havanın da açık olmasıyla birlikte süper ay net bir şekilde gözlemlenmiş ve doyumsuz bir manzara ortaya çıkmış. Erek Dağı burası, burada kaydedildi. Koyunları otlatan çoban atı ve köpekleriyle ayın önünde kameralara bu şekilde yansıdı. Evet, aşağıda köpek de var. Evet, orada bir mizampaj yapılıyor. Anladığım kadarıyla <laughs> köpeği de almaya çalışıyorlar. Evet, hakikaten çok özel bir görüntü olarak Anadolu Ajansı ekibi arkadaşlarımız kameralara almışlar. Kanlı ay tutulması Türkiye'nin farklı yerlerinden, dünyanın ve Türkiye'nin farklı yerlerinden gözlemlendi. Güneş ışınlarının atmosferden geçerken dalga boylarına göre renk değiştirmesiyle oluşuyor tutulma ve ortaya son derece güzel görüntüler çıktı. Renk dışında da normalden daha büyük ve parlak görülmesi ile sonuçlanıyor ayın. Adeta uzansanız dokunacak gibi Van'dan gelen bu görüntülerle Çevre Günü'nün ilk bölümünü sonlandırıyoruz.